Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Fatih.
Ben Efe.
Bugün Minecraft serimize başlıyoruz. Pocket Edition Multiplayer. C'de gözüm kapalı ne olursa yazacağım işte. Ne diyoruz işte, Adventure. Buraya gözümü kapattım. Dedim. Şimdi name'e de ne diyelim? Multiplayer. Multiplayer. Video. Old diyorum, survival diyorum, creative world. Ha tamam, doğduk güzel bir yerden. Ben direkt Efe koyuna gidiyorum. Aa koyun. Sen Efe odun kes. Tamam mı?
Tamam.
Oo bereketli. Öl bakalım cücü. Ha. Öldürdüm.
Sen de odun kesersin.
Güzel. Hayır, ben koyun kesiyorum. 3 tane koyun var. Birini kestim. 2 tane kaldı.
Yok, kendine yatak yapma.
Biliyorum.
Daha.
3 tane yünüm var. Ben şu an koyun arıyorum.
Ben bir tane gördüm. Hatta 2 tane.
Gördün mü? Tam kes. Son bir tane kaldı. Kendin için son bir tane daha yün bulman gerekiyor.
Ya abi ya.
Ben de sana arıyorum zaten şu an. Bakalım. Daha bir dakika oldu.
Oralara gitme, tam tersinde. Sen dağlardasın. Benim olduğum düzlük yerlerde bir sürü koyun var daha.
Olsun, ben belki buradan...
Bak ben koyun öldürüyorum.
Aa çubuk. Çubuk diyorum ya. Kamış, şeker kamışı. Uy çubuk. Evet, odun topla ha.
Ne?
Müthiş odun toplaman gerekiyor. Aa inek. İnek gel lan. 1, 2, 3 ve 4'te ölüyor.
İnek.
4'te ölmedi. 4'te koyun ölüyordu. Et, et. Gel buraya et. Heh. Etimiz var. Evet şimdi.
Yemek var.
3 tane. 6 tane.
Memecik. Oo memecikler ne yapıyorsunuz lan?
8 tane. 11 tane.
Küçükler hadi hızlı büyüyün de ben sizi keseyim. 3. yünüm olsun.
Burada sana da üçüncü yün var.
Bende 17 tane şeker kamışı oldu. Evet, şimdi nereye gidelim?
Hadi abiciğim.
Şu tarafa doğru gidelim.
Büyüyeceksiniz.
Efe'nin yanına. Oo kum taşı. Oo şekillendirilmiş.
Abi büyüyün lan.
Oley.
Abicim. Hadi büyüyün.
Oley. Aa koyun.
Abicim büyü.
Ben senin için koyun kestim. Kesme. Sende kaç tane koyun var?
2.
Tamam, bende de 5 tane var. Ay 4 tane. Tamam 6 ediyor. Tamam yeter, kesme sakın.
Tamam yeter.
Tam seni gördüm. Arkandayım.
Ha gel. İkimiz de birlikte odun kesip ev yapalım buralarda bir yere.
Buralarda bir. Ha, gel hadi gel. Ya ben biraz ilerleyeceğim.
Ben de seni.
İleride köy var.
Ya biliyorum.
Gördün mü sen köyü?
Evet, daha önce gitmiştim ben.
Tamam hadi gel gidelim.
Gel oraya gidelim.
Tam şeker.
Aa, hayır öldüm. Arkana bak, arkana bak. Öldüm.
Tamam eşyalarını alıyorum.
Aldın mı?
Aldım. 12 tane tahtan. Başka neyin vardı?
Yün. Hadi köye git sen.
Bir de yünün vardı. Evet, yünlerini aldım ben.
Hadi köye git.
O gri koyun. Ama yavru.
Köye git, köye köye. Orada ağaç keseceğiz.
Tam köye gidiyorum. Sen geliyor musun köye?
Geliyorum şu an.
Gel bekliyorum seni. Aa seni gördüm.
Yanıma gel. Ha, gel hadi köye. Ben de seni gördüm.
Köyü direkt yağmala.
Aynen.
Ben inek keseyim biraz.
İnek de öldü. Al.
Ben sana vurmadım.
Tavuğu da kes. Yiyecek lazım bize.
Tavuğu kes yumruklayarak öldürüyoruz, farkında mısın?
Ben bu tarlayı sömürüyorum tam.
Tomuz. Tomuz öl. Aldım tomuzdan et çıkmadı. Hiçbir şey çıkmadı.
Yavrudur.
Büyük. Şu ineği de öldürelim. Yavrusuna da vurdum. Öl artık. Öldürdüm. Sen de öl. Sen de öl. Sen neden ölmüyorsun? Öl lan. Bak bunlardan et met çıkmıyor ha. Ben şimdi şundan keseyim. Şu oğlum keseyim.
Orada Noç diye bir yazı buldum. Orada Noç diye bir yazı vardı. Vardı.
Ne noçu be? Evet arkadaşlar, Efe kafayı yedi.
Öldüm ya. Noç Noç Noç. Gel buraya Noç.
Ne noçu Efe?
Ben Noç'a gidiyorum. Oh, ne haber Noç? Oha Noç'u buldum.
Ya he buldun.
Noç Kulesi.
He buldun he.
Şaka lan şaka lan. Sayın seyirciler.
Biliyoruz şaka olduğunu.
Ben seni kadar da bilirsin kardeşim. Aha.
İkimize de tak yaptım ben.
Tamam. Sonra bir yerde buluşalım köyde. Köyün çatısında buluşalım en iyisi. Tamam.
Olabilir.
Köyün şatosunda bence buluşalım.
Tamam, şu köyün şatosuna gel. Şatosuna değil. Tamam, şatosuna.
Şato.
Dur ben bir inek keseyim.
Ben yiyecek falan topluyorum burada.
Ben diyecek topluyorum şu an.
İşim bitince ben de şeye geleceğim.
Ha, ikimizin de işi bitince
Kaleye.
kaleye gideriz. Şatoya. Köylerde dolaşalım şu anlık.
Aynen.
İlk geceyi burada geçiririz.
Aynen, ilk geceyi burada geçirelim. O zaman... Oğlum, havadan ne düşüyor lan? Havamda kum var. Abi bismillah. Havadaki kumları yapıyorum ve bütün kumlar düşüyor. Ve tarlanın üzerine. Vah vah vah. Meşale topla köyden.
Köyden aynen bir ev seç. Orayı meşaleye doldur.
Aynen. Taşınırken bütün meşaleleri alacağız sonra. Çok yakındayım. Elinde ne var senin? Demir sandım onu.
Ha, demir.
O ne?
Tüy. Ha, demir demir. Kandemir kandemir. Neyse. Bu da bir şakaydı tabii ki. İskender.
İslam mümü.
Sivrisinek. Neyse. Oo, su basmış oley, çok havalı. Allahu Ekber. Ah tamam, can gitmedi.
Abicim ne yapıyorsun lan?
Topla Efe her yeri.
Beni gör, beni gör, beni gör, beni gör.
Seni neden göreyim?
Me, me, me.
Beni gör deyip meyal yani. Ha bak ben şu büyümüşleri toplayayım. Sonra elime alıp ekeyim.
Oha, suya gel suya.
Öldün ki.
Ne sen?
Sen öldün.
İşte suya gel. Suda var. Suda benim eşyalarım var.
Hangi su? Ha gördüm gördüm.
Eşyalarım mı?
Evet.
Tamam acil al. Ha.
Aldım.
Çok iyi. Neler varmış?
Tohum, patates, havuç, meşale.
Nasılım ama? Doldurmuşum değil mi?
Efe sen neden kendini habere bir yerlerden aşağı atıyorsun? Hayata karşı sevgisini kaybetmiş.
Ne haber moruk? Ya ne yapıyorsun?
Sen bana bir kere vurdun.
Eşyalarımı ver. Eşyalarımı ver.
Tamam gel.
Bak şimdi. Tohumları at.
Tohumları atmıyorum. Ben bunları ekiyorum. Hem de tohumlar senin hiçbir işine yaramaz. Al. Ne atayım sana?
Yatağımı at.
Al yatağını. Başka bir şey atmam ama.
Atacağım.
Şaka şaka. Al.
Tahtaları at.
Senin tahtan yoktu ki. Almadım. Aldın mı? Yani gören var mı? Hayır.
Oğlum tahta vardı lan. Neyse başka neyim vardı? Neyse havuçlar falan sende dursun. Sadece yatak yeter bana. Hadi uyu. Bir yere yatak koy uyu.
Difficulty yüksek. Bir tane binanın içine gir herhangi bir. Gel ikimiz birlikte girelim. Gel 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 gel, yaratıklar çıkmadan hadi.
Nereye gidelim? Bana şatoya girelim.
Gel gel gel. Ne şatosu? Tamam tamam, yürü şatoya.
Buraya ben... Bir şato. Şato şato.
Ya. Ben hemen şatoya giriş hazırlıyorum.
Tamam tamam.
Gel. Git lan köylü. Bu ne?
Oha lan. Ben üst katı çıkıyorum.
Muhteşem.
En üst kat.
En üst katı kapat.
Niye?
Basar canavarlar.
Aynen. Aynen aynen. Ya.
Ben kırmadım hepsini.
Ya. Difficulty'yi azalt.
Neden? Koş eve koş.
Ya azalt ya.
Tamam az az.
Önümü göremiyorum zaten.
Hadi Efe'yi azaltalım biraz.
Al işte yüksek.
Gel gel, ilk gecelik azalttım sana.
Mal ya.
Sın.
Küstüm sana.
Sen. Gel hadi ya.
Geliyorum.
Gördüm yazını.
Ben de seninkini gördüm. Eşyalarımı ver, yatağımı. Vereceğim.
Bende mi ki?
Evet sen de.
Ha doğru ya, yatağın bende.
Sen kırdın.
Evet.
Merdivenleri. Yatağım nerede? Hı, uyu. Bu gecelik uyu.
Dur bekle. Kapıyı kapatmadık. Kapatmışız. Aç bakalım difficulty'yi. Heh. Şimdi uyuyabiliriz.
Ha dur ben de.
Bir dakika, kaç dakika olmuş?
Tamam.
11.
Ya yatağım.
Efe, tamam bu yatak senin olsun. Ha, Efe bitirelim mi artık videoyu? Hem de uyuduk ne güzel. Efe yatakları koysana geri. Ha. Arkadaşlar bu videonun daha sonuna gelelim. Bölüm 2'yi çekeceğiz.
Evet.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bay bay arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.